Cimsa hissesinde son dönemde oldukça ilginç bir hareket dikkat çekiyor. Yaklaşık 10 aydır tepki aldığı güçlü destek seviyesini kısa süreliğine aşağı kırmış olsa da bu kırılım fek olarak kalmış ve hisse yeniden desteğin üzerine çıkmayı başarmış durumda. Bu durum genellikle yatırımcılar için pozitif bir sinyal anlamına gelir. Şu anda hisse bu destek dönüşü sonrası bir üst banda doğru hareket ediyor ve kısa vadede yaklaşık %10'luk bir yükseliş potansiyeli barındırıyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli seviye 42 Türk Lirası 94 kuruş. Eğer hisse bu seviyenin altında 2 gün üst üste kapanış yaparsa bu destek artık kırıldı diyebiliriz. Ancak şimdilik tablo pozitif. Teknik göstergelere bakalım. MACD pozitif duruma geçmiş. Yani momentumu tekrar yukarı çevirmiş. Bollinger bantları orta banda yakın seyrediyor. Bu da dengeli bir piyasa yapısına işaret ediyor. RSI da orta bantta, ne aşırı alım ne aşırı satım bölgesinde. Özetle, Cimsa hissesinde destek kırılımı fek olarak kalmış olabilir ve bu durum kısa vadede yukarı yönlü hareketin önünü açabilir. Ancak 42 Türk Lirası 94 kuruş altı kapanışlar bu senaryoyu geçersiz kılar. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Yalnızca teknik analiz değerlendirmesidir. Bu analizin daha detaylı halini profil hesabındaki YouTube linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalı takip etmeyi, nokta bile olsa yorum bırakmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biriniz, bin olsun. Hoşça kalın.